Normalde Balkanlarda savaş için eski koşullar yok. Endişelendirici gelişmeler var. Sırbistan silahlanıyor. 2018 bütçesini iki katına çıkartmış ve hızlı bir şekilde sanki yangından mal kaçıracaksına silahlanmaya çalışıyor. Ne için, kimin için söylemiyorlar. Hakkımız var, bunu yapmalıyız. Herkes yapıyor. Biz de yapalım. Güvenliğimizi sağlayacağız diyorlar. Bosna'da savaşacak adam kalmadı. Ben bu kelimeyi Bosna özdeşinde hiç ağza almamaya çalışıyorum aslında, biliyor musunuz? Duymak bile istemiyorum bu kelimeyi. Bosna Hersek, oradaki insanlar canıyla, kanıyla, bedeniyle fazlasıyla ödeyerek bağımsızlıklarını korudular. Böyle bir senaryonun konuşulması bile beni rahatsız ediyor. O ülkeyi, o insanları rahat bırakmaları lazım. Tekrar tekrar 90'lı yıllarda yaşanan şeyleri hatırladıkça zaten başlı başına beni rahatsız ediyor. O ülkeden ellerini çeksinler. Herkes oraya Bosna Hersek'in istikrarına, güvenliğine aykırı hareket edenler lütfen ellerini çeksinler. Ben en azından bir akademisyen olarak Bosna'nın aleyhine kim adım atıyorsa ben bir akademisyen olarak ne yapabiliyorsam yapacağım. Sessiz kalmayacağım, susmayacağım Bosna Hersek konusunda. Susmaya hiçbirimizin hakkı yok. Ve Hırvatistan'da bugün çok ciddi bir şekilde Bosna Hersek'e saldırıyorsa diplomatik araçlar kullanarak bunun adını koymak lazım. Susmamamız lazım. Sadece Sırplar değil. Savaş yıllarında bile 90'lı yıllarda Sırplarla, daha doğrusu Sırbistan'la Hırvatistan arasında, bunun da adını koyalım. Sırbistan savaşmıyor gibi gözüküyordu ama her yerde savaştı. En yoğun çatışmaların yaşandığı dönemde bile Sırplar ve Hırvatlar komisyonlar, devlet komisyonları düzeyinde bir araya gelerek Bosna Hersek'in paylaşmasını görüşüyorlardı. Bu artık gizli saklı değil. Bunun belgeleri çıktı, tanıklıkları. Mesela Hırvatistan'ın eski Cumhurbaşkanı Stjepan Mesić bile eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde Franjo Tudjman'la Slobodan Milošević'in dönemin bu iki devlet milletin liderinin Bosna Hersek'i nasıl parçalamaya çalıştıklarını kendi anlattı. Ve bu senaryo hiç değişmedi. Bakın hala günümüzde bile Belgrad ve Zagreb çok az konuda uzlaşırlar. Birbirinden haz etmezler. Ama Bosna'ya zarar vermek, Bosna Hersek'e zarar vermek söz konusu olunca
Can ciğer kuzu sarması.
çok iyi anlaşıyorlar. Ve ben bir makale yazdım. Geçen Aralık ayında yayınlattım. Birazcık Türkiye'de kamuoyu oluşturmak maksadıyla açık açık söyleyeyim. Başını da şöyle söyledim. Bosna Hersek'te tehlikeli gelişmeler tarih tekerrür mü ediyor dedim. Tarih tekerrürü işte Zagreb ve Belgrad'ın genel yaklaşımlarından dolayı kaynaklandı. Hiç kimse kusura bakmasın. Benim Belgrad'da da, yani Sırbistan'da da, Hırvatistan'da, Moskova'da da bir sürü ülke, hepimizin dostlarımız vardı değil mi her ülkede?
Ve bu konuşmaları yaptığım zaman hiçbir zaman ben bir genelleme yapmam. Hiçbir zaman bütün ülkeyi veya bütün bir milleti karalama niyetim hiç yok. Ama bir politika yanlış yapılıyorsa bunun adını açık açık yanlış dememiz lazım. Ve şu anda yanlış yapıyor. Zagreb son derece yanlış yaptı. Ve Zagreb, bu da yeni bir şey değil. Bakın, Ivo Banac diye bir tarihçi var. Vefat etti. Benim onunla Hırvat tarihçidir kendisidir. Ve Balkanlar konusunda tanıdığım en değerli tarihçilerden birisidir. Yani Balkan tarihi derken özellikle 19. yüzyıl, 20. yüzyıl falan bu dönemleri bilen bir tarihçi olarak onunla tanışma, derinlemesine konuşma ve 2-3 gün kaliteli bir zaman geçirme fırsatım vardı. Ta 2011 yılında bana ne dedi biliyor musunuz? 2011. 11 yıl öncesi. Bana dedi ki şu anda Zagreb son derece tehlikeli bir projeyle oynamaya başladı. Bosna Hersek'i kastederek. Daha önce Stjepan Mesić Cumhurbaşkanıydı. O zaman da Hırvatlar Bosna'dan bir takım şeyler çıkartıyorlardı, sıkıntılar. Stjepan Mesić diyordu, sıkıntılarınızı çözmek için Hırvatistan olarak ne geliriz, gerekirse elimizden geleni yapmaya çalışırız. Ama sizin muhatabınız Zagreb değil. Sorunlarınız varsa gidin Saraybosna'da sorunlarınızı kendi ülkenizde çözün. Sonra bu değişti. HDZ'liler iktidara geldi ve HDZ'liler bugün Bosna Hersek'te Dragan Čović ne diyorsa onun sözcülüğünü yapan bir siyaset izlemeye başladılar ve devam ettiler. Ve bu bakın ta Ivo Banac 2011 yılında uyardı. 11 sene sonra bu iş artık ciddi bir şekilde radikalleşti. Ben o yüzden diyorum açık açık bütün dostlar, hiç kimse kusura bakmasın, bunun adını koymamız lazım. Bunlar kendileri, Hırvatistan kendisi yanlış siyaset izlemesi neticesinde bu kendi soydaşlarının Hırvatistan'daki, daha doğrusu Bosna Hersek'teki Hırvat asıllı vatandaşların bugün dile getirdikleri sıkıntıların sorumlusu Zagreb'tir ben. Ben böyle diyorum.